Merhabalar arkadaşlar. Bu ayki Türkçe sorumuzda karşınızdayız. Öncelikle soru kökümüzü okuyalım. Bu açıklamaya göre aşağıdaki dizelerin hangisinde edilgen fiil kullanılmıştır? Üst bilgimize bir bakalım. Bir cümlede eylemin kim tarafından gerçekleştirildiği belli ise yüklem etken, belli değilse edilgen çatılı fiildir. Örneğin çocuklar bahçede koşuyor cümlesinde koş eylemi çocuklar tarafından gerçekleştirildiğinden etkendir. Öğrencilerden törene zamanında gelmeleri istendi cümlesinde eylemi yapan kişi belli olmadığından istem fiili edilgendir. Şimdi şıklarımıza bakalım. A şıkkında bu şehirde yağmur altında dolaşılır, limandaki mavnalara bakıp. Dizelerinde yüklemin dolaşılır fiili olduğu görülüyor. Dolaşan belli olmadığı için buradaki yüklemin edilgen çatılı bir fiil olduğu söylenir. Dolayısıyla cevabımız A şıkkıdır. Biz yine de diğer şıklarda incelemiş olalım. B şıkkımızda her şey yerli yerinde, havuz başında servi, bir dolap gıcırdıyor uzaklarda durmadan. Dizelerinde ise yüklemin gıcırdıyor fiil olduğu gözüküyor. Gıcırdayan ne dediğimiz zaman bir dolap cevabını alırız. Yüklem belli, özne belli olduğu için burada etken çatılı fiil vardır. C şıkkında tüyden hafif olurum böyle sabahlar. Karşı damda bir güneş parçası. Burada yüklemin hafif olurum fiil olduğu gözüküyor. Kim hafif olur dediğimiz zaman cevabımızın ben gizli öznesi olduğu görülür. Bu da etken çatılı bir fiildir. D şıkkında ey suyun sesinden anlayan bağlar. Ne söyler şu dağa çoban çeşmesi. Dizelerinde ise söylemek fiilinin yüklem olduğu görülüyor. Kim söyler ya da ne söyler dediğimizde çoban çeşmesi cevabını alırız. Bu da etken çatılı bir fiildir. Cevabımız A şıkkıdır. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Diğer ay yeni bir soruyla görüşmek üzere.